Soğuk havalar kapımızı çaldığında hem bağışıklığımızı güçlendirmek hem de vücudumuzu sıcak tutmak için beslenmemize biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bu noktada akla ilk gelen geleneksel lezzetlerimizden biri pekmez. Pekmez içerdiği doğal şekerler sayesinde hem hızlı şekilde enerji sağlıyor, kan dolaşımımızı destekliyor ve özellikle üşüme şikayeti olan kişiler için kış aylarında adeta bir doğal ısı kaynağıdır diyoruz. Bunun yanında demir, kalsiyum, potasyum açısından da zengin. Özellikle sabahları bir tatlı kaşığı pekmez tüketmek hem gün boyu enerji veriyor hem de vücut direncini artırıyor. Tabii ki sadece pekmez değil, kış aylarında bizi içten ısıtacak başka besinler de var. Zencefil ve tarçın gibi baharatlar hem metabolizmayı hızlandırıyor, kan dolaşımını artırır, e, vücuda ısı sağlıyor. Kuru baklagiller içerdiği kompleks karbonhidratlar sayesinde uzun süreli tokluk sağlarken aynı zamanda vücuda enerji veriyor. Aynı zamanda kuru yemişler de. Kuru yemişler ise hem sağlıklı yağ asitleri içeriyor, hem bağışıklığı destekliyor, hem de sıcaklık hissini artırıyor. Ee, çorba ve sıcak bitki çayları da hem sıvı ihtiyacımızı karşılıyor hem de soğuk günlerde içimizi ısıtıyor. Yani sadece pekmezle değil, hayatımıza zencefil ve tarçın gibi baharatları katarak, kuru baklagilleri hayatımıza ekleyerek, kuru yemişlerle zenginleştirerek ve çorba, sıcak çayları da hayatımıza eklediğimizde, e, içimizin ısındığını görüyoruz.